Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün have got, has got yapısını birlikte çalışacağız. Let's start. Today what are we going to learn? Peki bugün neler öğreneceğiz? Differences between have got and has got. Evet arkadaşlar, biz burada ne öğreniyoruz? Have got ve has got'ın farklılıklarını öğreneceğiz. Cümle kullanımında ne gibi farklılıkları var? Bunlara dikkat ederek cümleler kuracağız. 5 tane çok basit cümleyle halledeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. İlk önce cümle yapılarımıza bakalım. Peki have got'la birlikte olumlu cümlelerimizi nasıl kuruyoruz? Dikkat etmeniz gereken çok ufak bir detay var arkadaşlar. I, you, we, they ile birlikte biz have got kullanıyoruz. Peki bu have got nedir? Nedir arkadaşlar? Sahip olduğumuz şeyleri biz have got'la birlikte anlatabiliriz. Mesela I have got a car diyebilirsiniz. Yani bir arabam var, bir arabaya sahibim diyebilirsiniz olumlu bir cümlede. Hemen bunu yazalım. I have got a car. Bir arabam var, bir arabaya sahibim demiş oldunuz arkadaşlar bu sayede. Ve bunları you, we, they ile birlikte de söyleyerek kişiye göre cümlenizin çevirisini yapabilirsiniz. Peki negative sentences yani olumsuz cümleleri nasıl yapıyoruz have got'la birlikte hemen bakalım. Yine I, you, we, they kişilerimiz aynı arkadaşlar. Olumsuz yaparken ne yapıyoruz? Have got'ın arasına not ekini getiriyoruz arkadaşlar ve not ekini böyle kısa haliyle de görebilirsiniz. Bu sayede de sahip olmadığınız şeylerden bahsedebilirsiniz. Peki buradan bakalım hemen. I haven't got a car dersek ne demiş oluruz? Bir arabam yok, bir arabaya sahip değilim demiş oluruz arkadaşlar. Olumsuz cümlede ne yapıyoruz o zaman? Not ekini unutmuyoruz. Peki biz soru cümlelerinde have got'la birlikte nasıl kuruyoruz? Bakalım. Soru cümlelerinde have başa geliyor arkadaşlar. Tabii ki de eğer bir WH question word yoksa ne yapıyoruz burada? Have'i başa getirdik. Sonrasında subjectlerimiz var. I, you, we, they kimlerle ilgili konuşuyorsak ben, sen, biz, onlar, you aynı zamanda siz de demek arkadaşlar. Peki sonra ne yaptık? Got geldi arkadaşlar. Nereye geldi ama? Have burada. Sonrasında subject. Subject'ten sonra soru cümlesinde got getirdik arkadaşlar. Hemen soralım. Have you got a car? Yani ne demiş olduk? Bir araban var mı? Bir arabaya sahip misin demiş olduk. Cümle yapılarımız bu şekilde arkadaşlar. Have got'la birlikte değiştirelim hemen sayfamızı. Burada da has got'la birlikte yine aynı şekilde çalışacağız arkadaşlar. Yine positive sentences, negative sentences, burada da questions yani soru cümlelerimiz var. Peki has got'la birlikte neye dikkat ediyoruz? Yine sahip olduğumuz şeylerden bahsedeceğiz ama kimlerin sahip olduğu şeylerden bahsediyoruz? He, she, it. Buradaki subjectlerimizi kullanabiliriz has got'la birlikte sadece arkadaşlar. Yani buraya artık I, you, we, they bunları has got'la birlikte göremiyorsunuz. He erkekler için o, she kızlar için o demek. It de hayvanlar ve cansız şeyler için kullandığımız öznemiz, o da o demek arkadaşlar. Ne yapalım o zaman biz buraya? He has got a car dersek ne demiş oluruz? O bir arabaya sahip, onun bir arabası var demiş oluruz. Peki olumsuz cümlelerde ne yapıyoruz? Hemen bakalım. He, she, it var yine burada. Hasn't got yapıyoruz arkadaşlar. Bakın not ekini olumsuz cümlelerde unutmuyoruz. Peki buraya bakalım hemen. He hasn't got a car dersek ne demiş oluruz? O bir arabaya sahip değil, yani onun bir arabası yok anlamını direkt çıkarabiliriz arkadaşlar. Questions, yani soru cümlelerinde ne yapıyoruz? Yine has başta tabii ki de unutmuyoruz. Tabii neyi unutmuyoruz? WH ile başlayan bir soru kelimesi yoksa eğer has'i başa getirdik arkadaşlar. Sonra kişilerimiz var. He, she, it. Sonrasında got geldi. En sonunda da neye sahip olduklarını soracağız arkadaşlarımıza. Bunu da siz kendi kafanıza göre istediğiniz cümlelere ekleyebilirsiniz. Has he got a car dersek ne demiş oluruz? O bir arabaya sahip mi? Onun bir arabası var mı demiş oluruz arkadaşlar. Bu şekilde have got ve has got'ın ayrımını çalıştık. Şimdi de hemen cümlelerimize geçelim. Sizle birlikte hız kesmeden. Burada ne yapıyoruz? Practice, fill in the blanks. 5 cümleyle birlikte hallediyoruz artık arkadaşlar have got ve has got yapımızı. Andy var. Biz Andy yerine ne kullanabiliriz? She de kullanabiliriz değil mi arkadaşlar? Sanırım o kız ismi. Evet. Andy, bunun yerine biz she de kullanabiliriz. Peki. A lot of friends in the class. Buraya ne gelecek o zaman? Yani sınıfta birçok arkadaşı var. Arkadaşa sahip dememiz için ne kullanıyoruz? Has got. Biliyorsunuz ki biz he, she, it'le birlikte has got yapısını kullanıyorduk arkadaşlar. Andy has got a lot of friends in the class. Ne demiş olduk? Andy'nin işte sınıfta birçok arkadaşı var. Birçok arkadaşı sahip demiş olduk arkadaşlar. Buna bakalım, Tim and Jim. Yani burada biz onlar için they öznemizi de kullanabiliriz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde görüyorsunuz siz de öznelere bakarken have got mı has got mı ne geleceğine karar verirken. Tim and Jim, yani they diyoruz arkadaşlar. Much time ve burada bir olumsuz ekimiz var. O zaman ne yapıyoruz? They haven't got diyoruz arkadaşlar. Olumsuz olduğu için not'ımızı da ekledik have ile got'ın arasına. Peki bakalım. Tim and Jim haven't got much time. Yani ne demiş olduk? Tim ve Jim'in çok zamanı yok. Zamanları kalmamış arkadaşlar. Böyle çevirebilirsiniz. Üçe bakalım. People, burada insanlar demek değil mi? Yani çoğu bir anlamı var aslında. People blank a lot of problems. Yani insanların çok problemleri var. Çok probleme sahip diyeceğiz arkadaşlar. O zaman biz burada yine they de kullanabilirdik değil mi? Ne kullanıyoruz? Have got. People have got a lot of problems. Ne demiş olduk? İnsanların birçok problemi var. Birçok probleme sahipler demiş olduk arkadaşlar. Dörde bakalım hemen. Martin var burada. Martin'in yerine biz he de kullanabiliriz değil mi? Peki bakalım. Martin any money. Burada bir de olumsuzluk var. Zaten any'yi gördüğümüz zaman biz olumsuz bir cümle çıkaracağımızı anlamamız gerekiyor. Hiç demek arkadaşlar değil mi? O zaman ne diyoruz? He hasn't got Yani ne demiş olduk? Martin'in hiç parası yok demiş olduk arkadaşlar. Peki 5'e bakalım hemen. She blank bir boşluğumuz var. A lot of shoes. Biz burada she ile birlikte ne kullanıyoruz? Olumlu cümlede arkadaşlar has got değil mi? Hemen yazalım. Bakın hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Boşluğu hemen doldurduk. She'ye baktık ve yazdık. She has got a lot of shoes. Ne demiş olduk? O birçok ayakkabıya sahip. Yani onun birçok ayakkabısı varmış arkadaşlar. Bu şekilde biz have got ve has got'la birlikte en temel cümlelerimizi sizinle birlikte çalıştık. Ve şimdi de gelelim neler öğrendik kısmına. Evet, bugün neler öğrendik arkadaşlar sizinle birlikte? Have got ve has got'ın farklılıklarına çalıştık. Kişilerle birlikte nasıl kullanıldıklarını öğrendik. 5 tane basit cümleyle de hallettiğimizi düşünüyorum. Ve şimdi de sizi ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.